Merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere bir şeyler patlatacağız torpille. Burada birazcık yaklaş. Burada bir adet kaskımız var. Kaskı patlatacağız. Bir tane ayakkabı. Bir tane yapmaya çalışıp da bitiremediğim, sinir olduğum ev. Bunun içine torpil atacağız. En son patlatacağım bunu. Ve son olarak bir adet de buzdolabı patlatacağız. Fazla lafı uzatmadan videoya geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet. Woo! Ayakkabı patladı. Hemen içine bakıyoruz bir şey olmuş mu diye. Sadece ufak bir iz çıkmış. Neredeyse hiçbir şey olmamış ayakkabıya. Bir kere daha denemek istiyorum ben. Tam anlayamadım neler oldu. Tam içine sokamadım çünkü. Şöyle şurada. Hemen geliyorum, bir torpil daha atacağız. <laughs> Ayakkabı ya ayakkabı çok sağlam ya torpil dandik arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı ayakkabıya. Şurada bir yanma ibaresi var. Onun haricinde torpilin kendi kabına bile bir şey olmamış. Eskiden torpiller böyle miydi be? Aha. Eskiden patladım mı daha kaldırıyordu havaya. Abartmak da benim gibi olun. Neyse. Ayakkabı. Ya ayakkabı <laughs> şeyden testten geçti ya torpil sınıfta kaldı, bilmiyorum. İşin sonunda bakacağız. Evet, sırada kaskımız var. Şöyle kaskı yan koyayım. Bakalım kaska bir şey olacak mı? <laughs> Hiçbir şey olmuyor abi, bu ne? Bakalım kaska bir şey olacak mı?
Torpiller tırt çıktı arkadaşlar. Bu kaskı üflesem kırılır diye düşünüyordum ben. Gayet sağlam. Ya kask sağlam. He? <laughs> Bu kask sağlammış lan usta.
Benim kaskımdan daha sağlam.
<laughs> Bu kask bayağı sağlammış ya. <laughs> Bu kask sağlammış. Torpilin suçu yok galiba. Yeri deldi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi evi patlatacağız. Şöyle evi koyuyorum. Tam kameranın karşısına. Bakayım şuradan güzel çekiyor mu? Çekiyor. <laughs> En güzel bu patladı ya. Evi çeksene. <laughs> Ev yandı usta. <laughs> En güzel bu dağıldı. Güzel. Ama ev hala sağlam yani. Baktığın zaman etrafındaki yapıştırdığımız şeyler gitti ama evin içi hala sağlam. Ben buna bir iyilik yapacağım. 2 tane torpil sokacağım şimdi içine. Çekiyor mu? Çekiyor. En güzel bu patladı ya. Evi çeksene. <laughs> Şöyle iki torpili birbirine bantladım. Uuu, bu güzel patladı. <laughs> Ama ev yine sağlam. <laughs> Abi bir şey olmuyor. Evin altı altı da sağlam yani.
Evimi bundan mı yaptırsam? <laughs> Ev bayağı sınıftan geçti ya. İçinde torpil parçaları kaldı. Madem patlamadın. Çok da dağıtmaya. Şimdi arkadaşlar baktım ki onlara bir şey olmuyor. Dedim ki bu buzdolabı sadece 5'ten başlarsak belki patlayabilir. Şimdi buzdolabını patlatmak için direkt 5 torpille başlayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi 5 torpili atıyorum. <laughs> Bayağı patladı lan. Buzdolabının içine bakalım bir deforme olmuş mu? Yani çok bir şey yok gibi. Gördüğünüz gibi 5 torpille bir şey yapamadık. Ben de 10 torpille yola çıktım. Bantlarken 12 torpil bantlamışım. Neyse, 3'ün 5'in lafı olmaz. Şimdi 12 torpille deneyeceğiz aynı şeyi. Şöyle bir ortada buluşturalım şu torpilleri. Bu taraftan mı? Mantıklı. Evet, güvenlik önlemimizi alalım. Az daha biz de patlıyorduk. <laughs> Evet. Bakalım neler olmuş. Bu ne abi? Bu nerenin nesi? Şuranın şusu. Ama eve götürüp taksak bu gene çalışır gibime geliyor benim. <laughs> Bu ne lan?
Bantmış bant. Olmadı, 10 torpil de işe yaramadı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görmüş olduğunuz gibi torpil hiçbir şeye zarar veremedi. Kaskı da biz kırdık, evi de biz kırdık. Ayakkabı çizilmedi bile. 12 tane torpil attık. Buzdolabı sadece ayıp olmasın diye bir parçası yere düşmüş. Bu videodan bu kadardı. Hiçbir şeye benzemeyen bir video oldu ama güzel oldu, eğlenceliydi yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoların devamı için bir şeyler yapın işte. Hadi görüşürüz.